Beni derde koyup kaçtın. Gözün aydın, sevin gayrı. Yüreğime yara açtın. Gözün aydın, sevin gayrı. Yüreğime yara açtın. Gözün aydın, sevin gayrı.
Çok sevmenin bedeli ağır oluyor ve ağrılı geçiyor her anım. Bedenimin sol yanına defalarca girip çıkan bir sızı. Anlat desen anlatamam. Sana geldikçe seni, senden gittikçe kendimi kaybediyorum. Ölüm gibi bir şey bu. Yaz desen yazamam. Her şeyi unutuyorum. Defalarca okuyorum anlamak için bir kitabı. Sense hatırımda kalan tek şeysin. Unut desen unutamam. Taştıkça derin nefes alıyor, tekrar dolmaya hazır hale geliyorum. Gözümün ucunda yaşlarım. Ağla desen ağlayamam. Beni, beni kendinden soğutma kadın. Paramparça etme güvenimi. Bir gün, ulan bir gün unuturum seni. Sonra, sonra sev desen de sevemem. Sonra sev desen de vallahi sevemem.
Önceleri benim oldun, ömür fidanımı yoldun. Yeni bir sevgili buldum. Gözün aydın, sevin gayrı. Yeni bir sevgili buldum.
Gözün aydın, sevin gayrı. Gözün aydın, sevin gayrı.